Efendim buradan Çin'e ne söylemek istersin?
Sopası koyarım, deliyi tutturmak için amını oyarım memeleriyle.
Vallahi şu anda süper güç olduğu için onları tebrik ediyorum. İnşallah.
Bir gün olacak. O günü
darısı Türkiye Cumhuriyeti'ne.
Çinlilere ne söylemek istersin?
Çan çin çon cim bom bom.
Buradan Çinlilere ne söylemek istersin?
Çince bilmiyorum.
Saydırırdım, ne yapayım?
Buradan Çinlilere ne söylemek istersin?
Yarasa çorbası değil de yani kelle paça çorbası için.
Adam haklı dedim. Adam haklı.
Çok şey söylemek istiyorum ama söyleyemiyorum. İsmail YK'nın bir parçası var. Biliyorsunuz onu. Onu söylemek istiyorum.
Küfür edesim var ama serbest mi küfür? Onların sülalesinin onlar
Sopası koyarım, deliyi tutturmak için amını oyarım, memeleriyle beatbox yaparım.
Yüzüne koronavirüsü çıktı abi, sokağa çıkamıyoruz, baksana parkımızdan dolduk yani.
Vallahi ne diyelim abi, Allah yardımcılar olsun.
Vallahi her şeyi yiyorsunuz, gelin benimkini de yiyin.
Keşke her şeyi yemeseler. Çünkü kelebek etkisi diyorum ben buna. Orada olan bir şey burayı etkiliyor. Garip. Bunu söylemek isterim. Kötü bir şey demek istemiyorum.
Vallahi abi söyleyeceğim çok şey var da kamera çeker mi işte onu bilmiyorum.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Ne söyleyeceğim yavrum, hastalıkları gönderdiler. Önüne geçeni yiyorlar. Olan bize oldu. Simit yesinler tabii.
O halde bok ye.
Ama hastalıkları bulaştırdılar. Ondan sonra çekiliyorlar bir kenara. Olan bize oluyor. Görünmez. Zaten onların hepsi korona. Virüs onlar. Çin'in geneli virüs.
Çinlilere ne söylemek istersin?
Müslümanlığa davet ediyorum onları ya. Yani biraz temiz olsunlar. Yenebilecek şeyleri yesinler.
Yılan balığı yesinler.
Yok ya, yılandan falan uzak dursunlar. En azından yedikleri yemekleri pişirsinler yani.
Öncelikle hastalığı onlar yaydı.
Ne kadar komik.
İlk önce tedbiri almaları lazımdı ki buralara kadar ilerlememesi lazımdı. Yani bu kadar.
Çin'i boş ver, söylemeyeyim şimdi, televizyonum kapanır. Çinli dünyaya bir zarar. Zarar yani işte, Allah yardım etsin. Anla, Çinli benim dükkana geçerse bir daha çıkamaz.
İlk defa böyle bir Çin malından gerçek çıktı.
Şeker bulamıyoruz.
Şöyle söyleyeyim şimdi, Çinliler bizim hayatımızın her alanında var. Bu tarihten sonra artık ölümümüzde bile yazacak yani. Hani tabutumuzda yazacak Made in China. İşte cesedimizin üzerine bile yazacaklar Made in China diye.
Ne kadar komik.
Sarı mikrofon sorar da bir cevaplamaz mıyız?
Abi.
Fazla tutmasan.
Tamam. Abi buradan Çinlilere ne söylemek istersin?
Valla Çin'in fazla yaklaştırmasın sana zahmet. Çin'in alakası yok biliyorsunuz yani küresel bir yani bu laboratuvar ortamında yetiştirilmiş bir mikrop. Bilerek yapılmış. Kendi kazdıkları kendi kuyuya da düştü. Bunlar kendi dünya düzenini değiştirmeye çalışan devletler yani. Bu belli bir şey yani. Yoksa faredenmiş, yarasadanmış falan fistan hikaye bunlar. Yani bunu herkes biliyor.
Allah belalarını versin.
Yani bizim yediğimiz şeyleri kendileri yemiyor. Yani çıkarttılar. Allah vermiş pırasa, yenir mi hiç yarasa?
Hiçbir şey yemesinler. Hayvan yemesinler. Yerlerse bile pişirip yesinler. Niye böyle şeyler yiyorlar ki? Anlamıyorum onları.
Kendine Allah belalarını versin. Başka bir şey diyemiyoruz.
Allah belasını versin, bu kadar derim.
Onların koyayım.
Çin Seddi'ni yaptılar. Bir daha yapmak zorunda bırakmasınlar.
Allah belalarını versin. Başka bir şey demiyorum. Çünkü pis şeyler yiyorlar. Fare yiyorlarmış. Ha şimdi onun aşısı bilmiyorum. Yok herhalde. Siz ne söylemek istersiniz? Bütün dünyaya mal ettiler. Yoksa bizim yoktu hiçbir şeyimiz.
Buradan Çinlilere ne söylemek istersin? Ne diyeyim abi, bir şey diyemem ki. Evet, bulaştırdılar. Allah'ından bulsunlar. Sağlığımızdan oynadılar. Çok büyük sağlığımızdan oynadılar. Yani bu millet bunu hak etmeyekti, hak ettiler. Yazık oldu yani. Milletimize yazık oldu.
Olumsuz. Efendim buradan Çinlilere ne söylemek istersin?
Tamam, teşekkür ederim.
What would you like to say to China?
Oh, China, oh my God. China is very, very sok yani.
What would you like to say to China?
Good, very good.
Vallahi buradan Çinlilere vahşi olmamasını, temiz olmalarını ise söylerim sadece. Önüne geleni yemesinler.
Allah belalarını versin. Ne diyeyim Çinlilere de.
Her şeyi yiyorlar. Yedikleri şeyden bu mikrop yayıldı. Öyle biliyoruz. Yarasadan diye söylendi. O yüzden yani.
Ne söyleyeceğim, Allah'ın verdiği bir şey ama hani onların yanlış tutumları, yanlış yiyecek içecek seçimleri. Bu bir şüphe uyandırıyor bende. Neden yani? Onlar o zaman bir çözüm buldular herhalde ki dünyaya neden söylemiyorlar? Hani bizde vakalar gittikçe artıyor farkındaysanız. Öyle değil mi? Çalışan olaraktan mecburiyetten de çalışıyorum şu an.
Valla Çinlilere bir şey söylemeyeceğim de önümüzde Ramazan bayramı var. Eğer torunların dedelerin ellerini öpmesini istiyorsa evde kalalım. Zorunlu olmadıkça çıkmayalım.